O iki kadını canlı istiyorum. Başlarına bir iş gelirse bedelini hepinize ödetirim. Hadi yerlerinize.
Neler öğrendin Dumrul?
Ağlayan kayanın her yanı orman beyim. Bu kayayı Rumlar kutsal bellemişler. Mübarek günlerinde burayı ziyarete giderlermiş.
Peki neden orası?
Diğer günler tekinsiz diye kimse oraya gitmezmiş beyim.
Gizlice buluşmak için iyi bir yerdir.
İmdi yola çıkarsak etrafı kuşatabiliriz beyim.
Hayır Dündar. O vakit tuzağa düşebiliriz.
Aklından ne geçer beyim?
Eğer nasıl çıkacağını bilmiyorsan o deliğe girmeyeceksin Dündar. Ağlayan Kaya'ya onlar da tedbirsiz gitmeyeceklerdir. Ne de olsa Konya'dan gelecek olan casusu dört gözle bekledikleri belli.
Beyim, e, biz oraya nasıl varacağız?
Kimsenin tahmin etmediği bir yoldan gideceğiz Bamsı. Bu dereyi kullanacağız. Biz akrebin yuvasına bu dere yoluyla gideceğimiz gibi, eğer başımız sıkışırsa bu dere vasıtasıyla kaçacağız. Şimdi beni iyi dinleyin. Size söyleyeceklerimi Doğan'a bir bir anlatasınız. Bu dereyi kullanacağız. Dereden gelirken Alplerin bazıları ormanın içine sızacak. Mutlaka onların adamlarından burada bekleyenler olacaktır.
Obanın avratları nerededir?
Yoldalar. Birazdan gelirler. Sen ne düşünürsün beyim?
Toktamış Bey olmayaydı bunların hiçbir tanesi olmayacaktı. O uğursuz ihtiyar babama laf taşıyarak her şeyi mahvetti. Önce Aliyar, ardından Ertuğrul, nihayetinde de Simon'un iki yüzlülüğü.
Hepsi belasını bulacaktır beyim. Sen yeter ki dik durasın. Dişimizle, tırnağımızla kurduğumuz bu kilimhaneye kimsenin avradı adım atamayacak.
Gayrı ortaklık başlamadan bitti.